Yaşayacaksın.
Bazı oyuncular da bir yıl daha yaşlandı mesela. Marek Hamšík gibi, Hugo gibi oyuncular da bir yıl daha yaşlanmış oldu. Şimdi Hamšík'in geçen sezonki evet görüntüsü fit vesaire ama geçen sezonda sakatlık problemleri yaşadı. Sezon başında da vardı bu problemleri. Belli ki geçen sezonki gücünde değil. İyi oynadığı zaman her zaman katkı sağlayan bir oyuncu ama mesela bugün gerçekten de çok kötüydü. İlk defa ben Marek Hamšík'i bu kadar kötü gördüm.
Yaşlılık belirtisini söyleyeyim mi sana? Yaşlılık belirtisi.
Pas hatası mıdır?
Yok.
Basit top kaybı mıdır?
O da değil. Basit top kaybının öncesi var. Maçı pazar günü oynuyorsan
Hı hı.
20'li yaşlarda salı akşamı dinlenmiş olursun. Ama 30'lu yaşları geçtiğin an ta perşembe günü dinleniyorsun. Vücut o kadar çabuk geri dönmüyor. Bugün 3 günde bir maç oynayan Marek Hamšík'in 60 dakika bile oynasa geri dönüşü çok zor oluyor. Yani dinlenme süresi uzuyor. 30 yaşından sonra oyuncuların tercih edilmemesi ne kadar profesyonel olursa olsun. Yani Cristiano Ronaldo çıkıyor, bir bakıyorsun dünyanın en fit adamı gibi. Ama dayanıklılığın azalıyor. Dinlenme süren uzuyor. Marek Hamšík de üst üste oynat iki maç, muhtemelen 4 maçlık bir sakatlık yaşayacak. O yüzden 60 bir oynatıyor, 55 bir oynatıyor. Mecbur kalıyor idareli kullanmaya oyuncuyu. Başka da saha içi lideri yok. Yani Gbamin, Siopis.
Peki bu öngörülemez bir şey miydi mesela? Yani Marek Hamšík geçen sezon sizinle bir sezon, yani bütün sezon boyunca beraberdi.
Ya şimdi şu konuda eleştiremem. Marek Hamšík
Bu oyuncunun seneye aynı performansı vermesi mümkün değil gibi bir tespitte bulunup bunun alternatifini kadroya kazandırmak öngörülmesi zor bir durum mu?
bence Dorukhan sakatlığını çok öngöremediler.
Hı hı.
Aslında o da çok sık sakatlık yaşayan da bir oyuncu, uzun süreli. Ama bir tek eleştirmeyeceğim konu şu olur. Marek Hamšík'in hani muadili bir oyuncu bulamadığı için eleştiremem. Bulamazsın çünkü.
Peki şöyle, tamam bulamadın.
Hele gençken hiç bulamazsın da.
Hemen söylüyorum mesela. Başakşehir Karagümrük'ten Biglia'yı aldı. Hemen hemen aynı yaşlılar.
Evet.
O da yaşlı. 35'in üstünde olması lazım.
Doğru.
Biglia. Değil mi? Başakşehir'i Trabzonspor'un aldığını düşünelim. Biglia'yı. Hafta içi bile hafta sonu birinin oynadığını düşünelim. Birbirinin görevini yapmaz mı? Bence birbirine benzer oyuncular. Biglia'da Marek Hamšík'te.
Tercih etmedi. Şimdi bak, Trabzonspor sezon başında Berat vardı mesela.
Yok değil yani, onu demek istiyorum. Hı hı.
Pas oyununda savunmadan topu çıkartırken ayağı düzgün bir oyuncu olduğu için ama temposu çok düşük kaldı. Trabzonspor için temposu düşük bir oyuncu kabul edilemez. Yani bir taraftan ayağı iyi evet ama bir taraftan temposu düşük. Bu kabul görmedi. O da ayrılmayı tercih etti. Tuhaf bir seçim oyuncu açısından. Ama Trabzonspor için tuhaf bir seçim değil. Ya temponu arttıracaksın ya da gideceksin. Yapacak bir şey yok. Ama Trabzonspor'da bugün Gbamin oynuyor. Bazen Siopis oynuyor. Fark yaratan oyuncular olamıyorlar. Çok nadir Siopis o enerjisiyle kazanıp çabuk veriyor falan. Trabzonspor'un yüksek tempoda oynadığı maçlarda göze hoş geldi. Ama onun dışında Trabzonspor orta sahası hem enerji olarak zaman zaman eksik kalıyor, hem kalite olarak eksik kalıyor. Bir takımın orta sahası iyi olmazsa oyun kalitesini bekleme. Gelmez.